Forbes. Look, mama, I made it to Forbes.
Hepinize tekrar merhaba, ben Gurkan ve Survival Games'in 23. bölümü çekiyoruz. Solar Frost adlı map'teyiz ve gördüğünüz gibi MCS server'ındayız arkadaşlar. Ve 3 hafta veya 1 aydan sonra tekrardan sizlerleyim. Cidden sizleri çok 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 özlemişim. Ondan öncelikle bir geri dönüşümün adına güzel bir like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizden iyi bir like bekliyorum ve tabii ki de o güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Yokluğum sürecinde sizlerden baya baya bir ilgi duydum. İşte gerek Skype olsun gerek YouTube'daki yorumlar olsun. Bu süreçteki hani YouTube'a video atmamın sebebi YouTube'a ara vermekle bir alakası yoktu. Bilgisayarı hiç açmıyordum. Bilgisayarı açtığım zaman da işte video falan izleyip çıkıyordum. Öncelikle en son hatırlarsanız benim bir şeyim vardı, hani kendi bilgisayarım gelecekti. Gelmedi. İşte bu da en büyük net etkenlerden birisi oldu videoyu böyle aksatmalarımda. Gerek özel sebepler olsun, bir de işte bir sorundan dolayı kendi bilgisayarımın gelmesi ertelendi. Bunun için de bu bilgisayarla şu anlık devam ediyoruz. 50 küsur FPS alabiliyorum. Biraz daha ayarlamalar yaptım bilgisayarda. Şu an biraz daha iyi FPS alabiliyorum. Yani bu da demek oluyor ki videolara devam arkadaşlar. Tabii ki de benden öyle gündelik video falan bekleyemeyiz. Çünkü bu bilgisayarla elimden gelen anca haftada en fazla 3 video arkadaşlar. Belki daha da coşturabilirsem daha da fazla atabilirim. Onun dışında bana verdiğiniz desteklerden ötürü sizlere çok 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 minnettarım. Bu videoyu biraz 5 dakika gibi bir şey tutmaya çalışacağız. Eğer oyun biterse. Onun dışında da neyden bahsedeceğim sizlere? Ne yaptım hakkında bahsedeceğim. Hani bir aydır ne yaptım, ne ettim, neden video çekmedim falan filan, ondan bahsedeceğim. Öncelikle hani hiç video çekesim yoktu. Dediğim gibi bunun sebebi bilgisayarımda. Ama şunu da söyleyeyim ki hevesim çok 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 yüksek bir derecede arttı. Ve hani hep bırakayım mı sorusu geldi aklıma. Ama sizleri yarı yolda bırakmak istemedim arkadaşlar. Çünkü sonuçta 700 aboneye kadar bir emek vererek geldim ben buralara. Bu çok kötü bir bilgisayarda bile hani elimden geldiğini yaptım. Sonuçta kaç bölüm bu kötü bilgisayarla video çektim pek emin değilim ama sonuçta bir emek var bunun ucunda. Sonuçta neyse, çok <laughs> sonuçta dedim. Onun dışında gerçekten sizleri çok özledim arkadaşlar. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Ah.
Hemen gidip bu herifi kesmeliyiz. Bu arada eski klavyeme geri döndüm. Biliyorsunuz ki Everest Rampage KBRA8 mekanik hisli klavyeyi kullanıyordum. Bayağı zamandır eski klavyeme geri döndüm fakat eski klavyemde Logitech G103 arkadaşlar. Ne bileyim, bu klavye daha çok rahat geliyor çünkü. Everest'te çok daha kadar fark var çünkü rahatlık konusunda arasında. Sen ne yapıyorsun burada? Tamam, bunu da kestik. Güzel. O diamond kılıca benziyordu. Tamam, taşmış. Şuradan şeyi alalım, yayı. Başka da ne bahsedebilirim? Hiçbir fikrim yok. Cidden size anlatamayacağım derecede çok heyecanlıyım. Bunu zaten konuşmamdan da fark etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Aa, bu ne lan? Neyse, oyunu kazandık. Herif zaten son kalmış. Videoyu kapatmayacağım. Biraz daha konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne konuşacaktım ben en son? Ne diyordum? Ha, heyecanımdan bahsediyordum. Dediğim gibi çok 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 heyecanlıyım. Konuşamıyorum. Bunun için de kusura bakmayın. Affola. Videolarımız artık tam gaz devam inşallah. Umarım. Yakında bir skin değişikliği yapacağım arkadaşlar. Skinimi değiştireceğim. Böyle sıfırdan güzel bir başlangıç gibi düşünebiliriz. Oyun eskisine nazaran biraz daha az kasıyor. Çünkü hani birkaç ayarlamalar yaptım ve 1000 abonede. Şu an 800 abone çok çok az kaldı. Zaten bu bir ay sürecinde düzgün bir video atsaydım belki 1000 bile olabilirdik. 900 falan. Dediğim gibi 1000 abonede bütün ayarlarımı paylaşıyorum arkadaşlar. Bunun için de hani sizleri yarı yolda bırakmak istemedim. Hani o kadar dedim 1000 abonede paylaşacağım falan filan. Sizler de bana sağ olun, like'larınızla yorumlarınızla çok çok iyi destek çıktınız bu zamana kadar. Yani diyeceklerim de bu kadardı arkadaşlar. Geri dönüş adına çok güzel bir like ve çok güzel bir yorum bekliyorum. Umarım aktiflik gitmemiştir. Gördüğünüz gibi FPS'im de 41 50 öyle değişiyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.